Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us, yani katil kim gibi bir şey oynuyoruz. Ben birazcık oynadım. Çok güzel tasarlanmış bu oyun. Arkadaşlar size tek bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu ilk açtığınız zaman online moda girdiğinizde şuradan server'a giremezsiniz. Akşam olmasını bekleyin. Akşam olunca serverınıza girin. Yarın olduğunuz zaman rahat rahat server'a girebilirsiniz. Şimdi ben size oyunu anlatmalı bir video çekeceğim. Buradan arkadaşlar serverımızı başlatabiliyoruz. Yani buradan direkt serverımız hazır varsa başlatabiliyoruz. Burada arkadaşlar serverımızın ayarlarını yapıyoruz. Mesela atıyorum ben ikinci map'te bir server açacağım. 3 katil olacak, 9 kişi oynayacağız. Mesela atıyorum bir katil olacak, 7 kişi oynayacağız. Onun gibi 2 katil olacak, 9 kişi oynayacağız. Genellikle 2 katil 10 modda oynanıyor ya da 1 katil 10 değil de genellikle 9 falan görüyorum. Bir katiller fazla eğlenceli olmuyor. Şuna tıkladığımız zaman arkadaşlar sağ taraftaki şeye otomatik olarak map'imizi açıyoruz. Buna tıkladığımız zaman çıkıyoruz. Buradan buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar dediğim gibi akşam olmadan ilk oyunu kurduğunuz zaman burası açılmaz. Şu anda da ben deniyorum. Açılmayabilir. Çünkü Amerikaların saati de bizim saatimiz aynı değil ve açıldı arkadaşlar. Server umarım Amerika'da yokmuş. Var galiba. Evet, Amerika'da şu anda server yok. Başka bir ülkenin serverlarını deneyeceğim. Bu işlem birazcık sürebilir. O yüzden videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ülkenin şeyine girmek zorunda kaldım serverına. Zorunluluktan. Çünkü Amerika'da şu anda oynayan insan yok. Server açan yok. Hatta şu anda oyun çok sıkıntılı durumda bir. Evet arkadaşlar, zor bela bir tane server'a girdim abi. Server'dan hiç çıkmayacağım. Kırmızı olayım ben. Kırmızı. Evet. Buradan arkadaşlar size bu kadar şapkayı beleş veriyor. Geriye kalan çoğu şey paralı. Ama APK bir yerlerden indirip oynayabilirsiniz. Ben dedektif şapkası takıyorum. Ben şapkamı beğeniyorum. Bazı kişiler bazı şeylere para veriyor ama ekipten biriyim dedi ya. Arkadaşlar aramızda iki tane katil var. Şimdi burada bir tane butonumuz var. Buraya tıkladığımızda bunun süresi var. Bunun süresi bastığı zaman herkesin bir kere basma hakkı var. Buradan map'imiz var. Map'ten görevlerimize gidebiliyoruz. Bu arada katiller daha yavaş koşuyor. Elektrikleri kesmişler. Hemen biz de elektrikleri gidip açıyoruz. Bu arada Çinliler çok saygılı oynuyorlar genellikle. Hani böyle bir adam görev yapıyorsa öldürmüyorlar. Şurada arkadaşlar bir kart görevi var. Bu 3 şekilde yapılıyor. Ya hızlı çekersiniz, ya yavaş çekersiniz, ya da ortalama bir hızla çekersiniz. Buradan abi kim hangi odada görebilirsiniz. Kafeteryada birisi spawn oluyor, gidiyor geliyor bak. Şüpheler uyanıyor.
Burada kapı kapatılmış. Bu kardeşimiz açtı galiba. Genellikle herkes Çinli ya da Amerikalı. Çünkü arkadaşlar bulunduğunuz ülkede eğer yani seçtiğiniz ülke konumunda herhangi bir kişi ya da kişilik yoksa benim görevim varmış şurada, şunu yapayım. Ne yapıyorum ben? 1, 2, 3, 4. Ah be, katil bulundu. Pardon, ölü bulundu. Arkadaşlar o 3 kişi ölmüş. Burada arkadaşlar bir tane chat var. Chat'e katılamayacağım. Zaten İngilizcem de çok iyi değil. Yani okulun, yani ortaokul İngilizcesiyle de bu yani çok olmuyor. Zaten Çince yazıyorlar, yani hiçbir şekilde katılamayacağım. Şu play ya birazcık şüpheli geldi ya. Abi kafeteryada birisi girip çıktı. Ve bilmiyorum yani. Birisi galiba oyundan mı ne çıktı? Şu anda oylamalar yapılıyor. İnşallah bana vermiyorlardır. Çünkü arada geçen konuşmayı da bilemiyorsunuz. Ya Türk yaması yok bu arada. Türkiye'de yok. Dil olarak da Türkçe yok. Yani şu anda oyun birkaç dilden ibaret. Herkes şu siyahlıya vermiş. İnşallah katildir. Çünkü arkadaşlar eğer katillerin hepsi bitmezse ve gemide 2 kişi kalırsa, katiller de 2 kişi ise, yani 4 kişi kaldıysa gemide ikisi katil ikisi şeyse otomatik olarak zaten bizim arkadaşlar işimiz bitmiş oluyor oraya. Elektrik ünitesi oradaymış. Bu arada oyunda çok komik ölme yolları var. Gerçekten garip garip. Anlayamayacağınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Görev bu muydu? Aa, morluymuş. Gördüğünüz gibi çok kötü öldüm. Neyse, görevlerimizi yaptırıyor da bu arada oyun. Şu dedi. Bu en sıkıcı görevlerden biri. Aynı şeyi çok fazla yapıyorsunuz. Tamam. Çık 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 çık. Ve defeat olduk bu ikisi. Gerçekten çok başarılı bir katil. Oyunu sergiledi. Gerçekten ama gerçekten hiç şüphelenmediğim bir katillik sergilediler. Yani ben bir şey diyeyim mi? Hayatımda gördüğüm en basit ve en kolay yenen adamlardı. Birazcık farklı ülkelere gidelim bari. Poke'ye falan gidelim.
Pocket'te de çok oynayan yokmuş. Şu anda arkadaşlar birazcık dert çekiyoruz. Varmış. Bir 7 kişilik bir server varmış. Ne olduk? Mavi olduk. Keşke turuncu olabilseydik. Kırmızı olalım hadi. Kırmızı kırmızı. Aynen. Dedektif şapkası yerine de bu sefer kovboy şapkası takabiliriz. Değişik değişik şapkalar var. Kaptan şapkası var. Katil şapkası var. Yumurta takabiliyorsunuz. Kaval takacağım lan ben. Türk değil miyim oğlum? Şey takacağım. Ekipten biriyim. Keşke katil olsam yani. Bir gün arkadaşlar ben yayın açmayı düşünürüm burada. Gerçekten canlı yayını artık açabiliyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Among Us'ın canlı yayını açarım. Vallahi da billah. Söylemedi demeyin. Benim nerede görevim bu mu? Şöyle görevlerimizi yapalım.
Çok zor abi.
Bu arada her görev o kadar basit ki.
Çok zor yani.
Aa, dur bak burada bir tane olay var. Ha.
88 950.
Okey dedi.
Ne?
Tamam hallettim. Görevleri çok basit. Aa birisi ölmüş. Birisinin leşi bulunmuş. Kaç kişi ölmüş? 3 kişi falan ölmüştür. 2 kişi ölmüş. Edit Wars. Ya bu arada hep şöyle şüphelemeyin. Yani bildirmeyin bir ölü gördüğünüz zaman.
Tamam bir şey yazayım mı abi?
Yok yok yazmayalım şimdi. Biz skip diyelim.
Taco, taco dedi. Taco.
Taco.
Taco dedi. Ya taco de.
Oğlum şimdi taco dersek ne yaparlar biliyor musun? Taco bizi suçlar. Sonra biz katillersek o katilse gideriz. Yani taco dedin taco olsun.
<laughs>
Bu arada oyundaki en güzel renk turuncu bana göre. Orange.
Taco. Taco. <laughs>
Benim zaten İngilizceden şimdi bütün renkleri söyleyemeyeceğim için buradaki.
Orange. Şunu bilmiyorum.
Yani mesela şu anda şurada açık.
Yellow. Bu rengi bilmiyorum yani ona diyebileceğim turkuaz. Oha. Kalusküski. Herkes Kalusküski dedi. Kimmiş abi, taco mu? <laughs>
Kaskisi katilmiş bir kişi kaldı. Haydi benim burada da görevim vardı. Lies. Şuna basıyorsunuz bitiyor abi. Görevler bu kadar basit.
Yani arkadaşlar o kadar zor ki. Yani kimse yapamıyor.
Görevler saçma basit.
Saçma basit. Saçma basit.
Mesela şurada bir tane güzel görev var.
Saçma.
Ah. Şurada arkadaşlar yemek görevi var. Çok güzel bir görev aslında. Ben çok seviyorum.
Bu ne işe yarıyor? Ben bu görevi beceremiyorum.
Drink. <coughs> Böyle aşağı doğru basılı tutuyorsunuz.
Sağlıklı yaşa.
Bitiyor göreviniz.
Ya ben de basçık basçık yapıyorum. Çok uğraş.
Bak şuraya arkadaşlar katiller saklanabiliyor.
O zaman oranın dibinde dursun abi. İnsanlar böyle korksun.
Evet ama seni sonra dava ederler falan, suçlarlar. Şurada elektrik jeneratörüyle ilgili bir görevim varmış.
Ya abi bu zor görevleri nasıl veriyor bu oyun sana? Ben beceremem biliyor musun?
Arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi görevlerim var. Her bir görev yaptığım zaman şey oluyor. Benim burada mı görevim var? Aynen. Kimlik numaramı yazacağım. Aa, biri ölmüş. Siyahlı ölmüş.
Bence morluğa oy ver bu sefer.
Bu. Bence ne yapalım biliyor musun?
Dur dur şu yazıları bir okuyalım. Kim kim ne diyor?
Oğlum Namelek Akot diyorlar yani.
Sonra <laughs> Ako.
Ako'ya oy ver.
Purple purple diyorlar. Oo. Yani Nakamaju diyor.
Nakamaju'ya oy verelim.
Tamam.
Şimdi bak burada o çok
Onu diyorum zaten, purple diyorlar ya. O zaman Nakalajamalut diyeceksin abi. Ver ver.
verdik. Şurada arkadaşlar solda bir tane görmüşsünüz. Ona tıklayarak arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz.
Bakalım herkes kime oy verecek. Chat'i açsana.
Boş verebiliyoruz. Yani chatten de çok bir şey çıkmayacak. Ultim falan diyor. Game Mob Mouse falan diyorlar.
ELT diyor. Normal.
Oy verildi yine. Oy verildi.
Kim kime oy veriyor? O bak Nakalamoji'ya purple.
Evet şu ikisi.
Purple da kendine oy vermeyi seçmedin lan. Kimmiş hırsız?
Evet. Victory.
Yes be dedim işte. İngilizcemizin gücünü kullanarak buradayız.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir oyun.
Bu arada arkadaşlar efsane bir içerikle geleceğiz size. Minecraft içeriği. Minecraft popüler bir oyundu. Hala popüler. Efsane bir içerik buldu abim. Ve size o efsane içerikle geleceğiz.
Ya bir tur daha oynayalım şimdi, güzelliğini oynayalım.
Versene ben oynayayım mı?
Biz bu renk yaptı. Başka renk var mı güzel?
Beyaz.
Şu olalım ya.
Yeşil iyidir hani.
Kaval takıyorum fark ettiyseniz kafama.
Gorilla olalım. Kaval.
Türk olduğumu belirtmek için.
Abi.
Ben Türk'üm. Turkish Delight. Bak oyun.
Ama igame Türk yani. Şimdi saçma olmuyor mu?
Yo.
İlke oyna.
Hadi hadi katil olayım hadi. Ya. Şu ikisinden şüpheleniyorum teamlermiş gibi.
Ben de.
Arkadaşlar 3 tane map'imiz var. Her map'te farklı farklı yetenekler var. Yani her...
Ha, dosya aktarıyor.
Evet.
Çok komikmiş lan bu. Adam gidiyor geliyor. Gidiyor gidiyor.
Kudik kudik kudik.
<laughs>
Oradan dosyaları aktarıyor. Şurada arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi havalandırmalara katiller buralara girebiliyor.
Az önce de söylemiştim diye hatırlıyorum.
Evet tekrar ben hatırlatmak istedim yani. Benim görevlerimin hepsi gitti nedense.
Aha geldi orada bir tane.
Bak acil görevler var dedi. Bunlar acil görevmiş. Bunun için sesi açmanız falan gerekebiliyor.
Oyunun sesi. Son dereceye kadar sesi getirsene abi.
Şunu ayarlamak gerçekten çok sıkıntılı bir iş.
O zaman niye bu görevi yapıyorsun?
Yapmam lazım. Telsiz bağlantısı gitmiş. Yani kimse kimseye uyaramaz.
Aha.
Tam şu arada bir yerde ama hadi yakalayabilirsem.
Biraz daha sola git.
Neyse boş verin bu görevi abi ya.
Çaktırma, çaktırma. Kaç, başkaları yapar.
<laughs> Yaptım ben, sen yaptım.
Başkaları yapar abi.
Buradan elektrik görevim varmış.
Ya bu görev niye bu kadar zor ya? Sen çok iyisin.
Ya oynadıkça alışıyorsunuz zaten.
Sen bunu...
Burada bakın. Bak bundan diyor ki 3 tane yap. Bu da ikincisi. Şurası artacak. Bana bayağı bir oyun görev vermiş. Yani nasıl diyeyim? 2 çubuk neredeyse ben dolduracağım yani. Bütün görevler benim üstüme. Üstüme. Bak öldürelim bu arada, öldürme animasyonlarından görmüşsünüzdür.
Biri öldü.
Toplaştık. Sarı ölmüş. Bir de şey ölmüştür. Evet.
Chat aç. Bakalım ne?
Start falan diyor.
Hayır, start falan yazmıyor. Hello, hello ne lan? Hello ne demek abi?
Vero.
Very şey demek işte, beyaz. Neyse.
Red diyorlar.
Red, red aynen kırmızı olabilir.
Ben de yani kırmızı.
Bas oyu bas.
Arkadaşlar yani
Az önce mesela benim sayemde bildik yani, purple dediler, ben de dedim tamam purple. Kardeşim purple'san purple olacak. Türkiye.
kimse bu oyunda arkadaşlar renk isimle hitap etmiyor. Herkes renkle hitap ediyor.
Aynen.
Ben bir tane adam gördüm, adını red koymuş, orange.
<laughs>
Yani turuncu demek.
Adam kırmızıyı seviyor.
Evet adamın
Mesela Angry Birds'te de red diye adam vardı yani.
yani ben adamın adının ne olduğunu düşünmüyorum.
Türkçe'de kırmızı oluyor. Ne diyor chat? Red, evet red. Çok red diyorlar.
Red bir de katil çıkarsa katilin işi iyice zorlaşıyor.
Yenmez.
Çünkü katil birini öldürdüğünü bak birisi.
Bak abi bunlar yazı yazabiliyor mu o çarpı olanlar?
Yok onlar yazamıyor.
Ya onlar yazabilse bulurduk. <laughs> Aha, Red'e iki kişi oy verdi.
Bak onlar yazdıkları gözü. Biri de bize oy vermiş bak. Çakal. Kahverengiden şüphelendim ben.
Red de oy vermiş. Biz tabii değiliz.
Her eşit oy olduğu için kimse atılmadı. İki katil hala duruyor diyor.
Biz katil değiliz lan. Ha, katil miyiz biz?
Yo.
Tamam.
Katil olanları katili iki kişi olduğu için görebiliyoruz. Benim başka nerede görevim var? Benim bayağı bir görevim var abi.
Ya dolaş, görev bulursun zaten.
Yo haritadan şöyle bakabiliyoruz. Ne olur kırmızılı beni öldürmesin.
Ha, ölüyor. Kesin şu an öldürecek seni.
Oh. Şu, bak bu.
Oğlum dibinde kırmızılı vardı.
Bak 4 kişiyiz, 4 kişiyiz, 4 kişiyiz. Bak bu kadar kişiyiz ya. Biri birini öldürdüğünü görürse şey olur.
Biter bu oyun.
Ha bu beni öldür.
Bu bizi takip mi ediyor lan?
Aslında kamera odasına gidebiliriz bak.
Bak birilerini takip et, senden böyle ürpersinler, bilemezler ha. Bence öyle yap abi.
Bak kafeteryada da görevim var. Abi her yerde benim görevim var yani. Bütün ekibin bütün yükü bende, herkes mal mal dolaşıyor.
Ama abi ben bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu oyun bayağı kolay.
Bizim İsmet Ali bile oynar ya.
Burada görevim var. Tarama görevim var. Abi bu görevde de şuradan çıkıp bizi öldürmeye çalışacaklar. Çarpıya basıp hemen kaçmamız lazım. Ve görev başarısız sayılıyor. Göreve bir daha gitmemiz gerekiyor. Bakın oradaki barda oldu hafif, gördünüz mü?
Fail olursun abi. Fail olursun abi. Fail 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 fail.
Şuradan kamera odasına gidelim. Kamera odasına tıkladığımızda buradan görebiliyoruz.
Aha.
Yani biri birini öldürdüğünü görürsek biz buradan uyarıya bak.
Ben şu niye bakamadım?
Dur, çarpıya bastım bak.
Şu ikisine ben basayım, şu ikisine sen bak.
Bakıyoruz şu anda. Ya birazcık izleyelim bakalım. Şurada gördüğünüz gibi zaten kahverengi geldi, bu odaya girecek. Bizi gördü.
Kahverengi bizi öldürmeye geliyor bence.
Yo, o da izlemeye geliyor. Arkamızdan geliyor bak, arkamızdan geliyor.
Bak ben korkuyorum ben, kesin bu. Oğlum kaç lan kaç, kesin bu.
Abi adamlar da her yerde ha. Benim şurada bir tane görevim varmış. Bir kahverengi birinden şüphelendi bak.
Ha biri öldü. Kim öldü?
Yok, ölenler aynı.
Dur sen okuma benim.
Kahverengi birinden ölmüş.
Oo siyahtan şüpheleniyorlar. Hayır oy verme ama. Siyah oy verme. Biraz bakalım. Biraz chat'i okuyalım. Aynen çok siyah diyorlar. Black black black. Tam siyah oy ver o zaman.
Bir de herkes dönüp bize veriyormuş.
O zaman şöyle bir şey yap.
Hayır, bunu yazmayalım. Bunu yazarsak derler ki, Black der ki o katil beni bana sizin suçlamanıza yardım ediyor.
Ya herkese öyle mi?
Bak nasıl yaparlar biliyor musun? Kahverengiyle beni suçlu olarak göster.
Verdin mi oyu? Verdin mi oyu?
Verdik verdik.
Dediğimi keşke yazsan.
Şuradan ayarlardan Lex Game deyip de çıkabiliyoruz. Oyumuz geçersiz sayılsa bile oyun içinden çıkmış oluyoruz. Yani atıyorum hile bulduk, atıyorum. Çıkabiliyoruz.
Ben çıkmam ki.
Gördüm. Gördüm abi.
Hileden çıkmam ki ben.
Abi hileci o kadar insan var ki bak. Adam kırmızı renkli. Havalandırmanın içinden çıkıyor ama katil değil.
What?
Sadece katiller havalandırmadan girebiliyor.
Ya abi oyun buga giremez mi aman?
Yo, giremiyor.
Abi herkes bile...
Şu kırmızılı hadi verir misin red? LOL diyor.
<laughs>
LOL diye oyun vardı. Şimdi aklıma geldi. Next video. Isu us bilmem ne bilmem.
LOL peynirim abi. <laughs> Aha aha.
Kırmızı Bak.
Siyahlı abisi kimse oy vermiyor.
Bize bir tek siyahlı katil miymiş?
Ne diyor?
Hayır, katil değilmiş.
Ya black black dediniz oğlum. Ben dedim ki size purple purple.
Abi kahverengi suçlayacağım ama.
Çaktırma he çaktırma.
Kahverengi suçlayacağım ama korkuyorum şimdi. Çünkü herkes o suçluyor. Herkesin güvenini kasıyor. Bir ihtimal var yani.
Abi desene igame Türk diyor sana. <laughs>
Bak turuncu bastı bir şey.
Aha gene birisi öldü.
Yok, aynı kişiler ölüyor. Turuncu bir şeyden şüphelenmiş. MS Mouse.
Turuncunun o zaman turuncu ne diyor? Red diye bağırıyor turuncu, baksana.
Red.
Bak orange, orange'la red aynı şey değil. Oo, orange mu red mi?
Orange turuncu demek. Bence biz skip diyelim. Hiç karışmayalım oylamaya.
Bence karışabilirdik. Çünkü okusak chat'i çok iyi oluyor.
Oha, küfür yazmış lan.
Dur dur onu sansürledim ben. <laughs> Ama gözükecek ki videoda. Neyse İngilizce küfür bilmiyorsunuzdur umarım. Dur ben de küfür yazayım. Nokta nokta küfür oluyor.
Herkes orange diyor, ok diyorlar falan. Okey falan.
Of.
Red diyor birisi.
Oha.
Orange.
Bak turuncuya güvenecektik, orange diyecektik. Çünkü turuncu basmış. Kim?
Oylama eşit çıktı. Oylamada iki kişi eşit çıktığı için kimse atılmadı.
Abi sen de hemen şüphelenip oya şimdi sen de bassana bak.
O saniyesi var. Saniyesi.
Tamam dur saniyesini bekleyelim.
Biz de mi basalım? Bir kere biz de basalım.
Aynen. 7, 6, 5.
Ben basacağım. Hiç basmadım ömrümde.
Tamam. Ben de şu.
Ben karışmıyorum. Ben görevimi yapıyorum hep.
Hadi bas.
Aa, elektrik ünitesinde sorun çıktığı için basamıyoruz.
Ya oğlum kesin katil yaptı. Elektrik ünitesinin en yakınındaki adam katil bence.
Pardon, çöplerden dolayı yapamıyormuşuz.
He tamam o zaman. <laughs> O zaman çok katil. Evet çok zekiyim, polisim ben.
Baya ben bir görev yapmışım ya. Şu elektrik ünitesinde de görevim varmış, onları yapayım.
Ne kadar görev? %50 tuzaklarımı izliyorsunuz değil mi şu an kesin?
Bakın şu havalandırmalara girip çıkabiliyorlar bak. Dur bir bakalım. Girip çıkacağım. Abi şu anda bir korku var ama. Biraz burnumu tutmazsan.
<laughs> Güzel bir ses çıkıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs>
Bu anda nedense katiller yavaş koşuyor. Bu da bir belirti.
Wow abi.
Bakar mısınız biz ne kadar hızlı koşuyoruz.
Hadi abi butona bas. Bas.
Basıyorum.
Şüphelendim. Dur şimdi şüphelendik ya.
Red yazalım.
Aynen ben de onu yazalım diyecektim. Red. Ben Türk'üm, bana ne bana ne. Red beyler yazdım.
Abi bak, red hiçbir şey yapmıyor bu arada. Ha. Leon videos.
Okey diyor, okey diyor.
Bak herkes bize tamam dedi. Abi bence de red, çünkü red hiçbir şey yapmıyor. Turuncuyu gördük. Turuncu sol tarafa gitti. Kamera odasına doğru ilerledi.
Turuncu demek ki arıyor birilerini.
Ha, turuncu izliyor.
Turuncu dedektif olabilir. Turuncu dedektif olabilir.
Dedektif yok.
Ama bana ne yani dedektiflik yapıyor olabilir.
Bak kırmızı hiçbir şey yapmıyor. Kırmızı red hiçbir şey yapmıyor. Geriye kalan
Ya red desene, red yaz ya. Bak bak. Oo.
mor, mora devam.
Purple. Ya yazamadım.
Böyle kaldı işte ya.
Kimmiş? Purple mıymış?
Purple katilmiş.
Oo, basmasak bulamazdık.
Çok güzel.
Purple'dan kaç o zaman?
Bak Purple zaten gitti. Purple öldü. Purple yok.
Sen yine katil misin?
Yo, diğer katil ben.
Oo, sen yavaş yürüyorsun.
Yo, hızlı hızlı koşuyorum.
Oğlum biraz yavaşlamışsın.
Duvara çarpınca yavaşlıyoruz da. Benim başka nerede görevim var? Log Force'da, yani burada görevim vardı, yapamamıştım. Gelmiştik demin.
Ne lan bu?
Şöyle sabitleme işte.
Çok zor.
Bir tane daha varmış. Bu enerji ünitesini sabit.
Aa, benim işim vardı.
Ne vardı?
Eva'ya girecektim ben.
Gire bana. Tamamdır. Ben bütün görevlerimi yaptım. Bundan sonra ölsem ne yazar, ölmesem ne yazar.
Arkadaşlar bu arada EBA'ya girin lütfen.
Şu anda bir kahverenginden şüphelenmeyelim değil. Basacak galiba. Niye basamıyoruz? Aa, hakkım bitmiş. Herkesin bir tane olduğu için. Leş de bulamıyoruz. Şimdi birazcık sıkıntılıyız. Arkadaş yani benim şu anda yapabileceğim hiçbir şey yok. Kamera odasına gideyim bari. Kamera odası nerede? Kamera odasına o taraftan gidebiliyorum. Şöyle geçtim mi, böyle geldim mi kamera odasındayım işte. Bak kırmızılı geçiyor. Geliyor. Bize doğru gelmez inşallah. Kırmızılı yok oldu. Koridorlarda kimse yok. İzliyoruz şu anda. Kahverengi geldi. Oradan geçti. Kafeteryadan geçti. Kırmızılı burada. Bu taraftan geldi. Oradan şey geldi. Yeşili burada abi. Kırmızılı dibimizde ya. Kırmızılı hayır. Kırmızılı hayır. Katil olabilirsin kırmızılı. Şöyle bakayım, beni görmez. Görüyor. Hi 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 hi. Tinkok. Oh, gitti. Abi kimseye güvenemiyorsun bu oyunda. Yani herkes Discord'dan.
Tamam, kimse bir şey göndermiyor şu an hocalardan.
Herkes Discord'da olduğu için. Kahverengi kafeteryaya doğru ilerledi bak. Kafeteryaya bir gidelim. Kafeteryada eğer kahverengi falan göremezsek. Ha, herkes burada bekliyormuş, tamam. Kırmızılı niye burada değil?
Bak ben kırmızılıdan hala şüpheleniyorum.
Bak katilse zaten katil burada, buralar bunlardan biri ise zaten göreceğimizden dolayı
Öldürmez.
Ha, öldüremez.
Butona bassana ya.
Bak şey gitti. Ne tarafı, bu taraf.
Birilerini takip et abi.
Aa yok abi, katili gördük. Bu taraftan yeşilli mi ne gitmişti? Gitti, yok oldu.
Katil kim yani?
Katil o adam.
Hangi adam?
Bak burada pembe, sarı değil mi? Sarı değil.
Kırmızı, kahverengi.
Bak burada şeydi bence. Burada hani yeşilli adam koştu geldi.
Abi sen yeşillisin.
Bak şu. Şu yeşil. Yeşilin İngiliz.
İyi Game Türk mü?
Hayır oğlum bu değil. Açık yeşil.
O zaman dur.
Julena. Julena abi bak. Koridordan gittim, Julena'yı göremedim. Burası.
Şey nerede? Katil.
Burası tamam.
Katil Julena. İnsanlar anlamıyor ki.
Abi ben gördüm orada Julena'yı.
Abim de geliyor diyor ya, yeşilli yeşilli abi sen yeşillisin.
Ben koyu yeşilim.
Ama işte aynısı abi, yeşil yeşil.
Bak işte koştu tamam mı bak. Koştu gitti.
Aynen yok oldu, ben de gördüm.
Tamam bak ben o taraftan gittiğimde görmem lazım. Herkes de Julena'ya oy verdi biz dedik. De, bak herkes anladı isimden. Julena bak bu şüpheleniyor, bu arkasından gitti o.
Kimmiş?
Ve
Katil miymiş?
işte bu!
İşte bu!
İşte bu win!
İşte bu!
Victory!
Victory! İşte bu!
İkisi.
İşte bu! Julena ne oldu?
Arkadaşlar yıldız oyun.
Bu!
Yıldız oyuncu biziz onun. Kahraman oyuncu biziz lan.
Julena ne oldu? Evime gel lan! Seni döveceğim!
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bak. Söylediğimiz kişi nasıl katil çıktı?
Julena!
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun.
Sesim kısıldı.
Bu videodan da bu kadar olsun diyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Sağlıcakla.